Her şey senin için.
Siz çocuklarınızı büyütürken ne yaptıysanız ben tam tersini yapmakta kararlıyım.
Herkese merhaba, bugün sizler için Kızılcık Şerbeti 36. bölüm 2. fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Taner, duygularının farkına varır ve gerçekten Selma'ya olan hislerini anlamaya başlar. Ancak bu duygusal karışıklığın ortasında, Zafer ve ailesi birdenbire Selma'yı istemeye gelecektir. İsteme sırasında, Taner ve Selma arasında gerginlik ve karmaşa yaşanırken, aynı zamanda diğer karakterler de kendi sıkıntılarıyla mücadele etmek zorunda kalır. Asuman, uzun süredir müzikle ilgilenmenin ona verdiği mutluluğu kaybetmiştir ve bu sebeple müziği bırakma kararı alır. Bu karar, Ramazan'ın gönlünü razı etmez ve onun için büyük bir sürpriz yapmaya karar verir. Ramazan, Asuman'a özel bir müzik aleti hediye ederek, onun müzikle olan bağını tekrar canlandırmayı amaçlar. Veysel, aile içinde yaşanan tüm tartışmalara rağmen oğlu Yusuf'a destek olmaya karar verir. Ancak Yusuf, okulda çocukların babasıyla dalga geçmesiyle karşılaşır ve bu durumda bir karar vermek zorunda kalır. Veysel, oğlunu dövmeye çalışan adama karşı nasıl bir tepki vereceğini düşünür ve sonunda güçlü bir şekilde müdahale eder. Erkan ve Yeşim, tamirhanede bir arızadan dolayı kilitli kalır. Bu süre zarfında, Erkan Yeşim hakkında bazı gerçekleri öğrenir ve onunla ilgili yeni bir perspektif kazanır. Bu durum onların ilişkisini daha da derinleştirir ve daha sağlam bir bağ oluşturur. Mihriban'ın riskli doğumu başlamıştır ve acil olarak hastaneye yetiştirilmesi gerekmektedir. Yakın çevredeki herkes telaşlanırken, bu durumda en hızlı şekilde hastaneye ulaşacak olan kişi belirlenir. Mihriban'ı hastaneye yetiştirmek için ise, Taner ve Selma'nın beklenmedik bir şekilde ortaya çıkmasıyla herkes şaşkına döner. Taner, duygusal karmaşalarına rağmen, hayatın en önemli anlarında yardım etmek için harekete geçer ve Mihriban'ı hastaneye ulaştırır. Ertuğrul'un davetine katılan Ünal ailesini bekleyen kötü bir sürpriz vardır. Davetin asıl amacının farklı bir şekilde ortaya çıkmasıyla, aile üyeleri arasında büyük bir gerilim yaşanır. Bu sürpriz, ailenin birlikte karşılaşması gereken yeni bir zorlukla başa çıkma yeteneğini test eder ve ilişkilerini derinlemesine etkiler. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Bebek doğada kalsın diyenler, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.